Hepinize merhaba arkadaşlarım. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yani Miniş İlkay Günay TV'ye. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie'mizin koluna dövme yapımını göstereceğim. Bence çok basit. Herhangi bir boya kullanmadan daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Şimdi yapımına o zaman geçelim artık. Arkadaşlar ben Barbie'miz için böyle tırnaklara takılan tırnak sticker deniyor sanırım. Tam olarak adını bilmiyorum. Böyle tırnak sticker diyeyim ben. Böyle şeylerden kullanacağım. Ele direkt yapışabiliyor. Belki Barbie'mizin koluna da yapışacağını düşünüyorum. Hatta bir yere yapıştırmıştım bu şekilde. Bakalım sizde nasıl olacak. O zaman hadi bakalım. Şimdi istediğim ben seçeceğim ve yapıştırmayı deneyeceğim.
Hangisini seçsem?
Seçsem bence. Arkadaşlar ben taşlı pek seçmek aslında istemiyorum. Çünkü taşlar hemen dökülüyorlar. Benim tırnaklarımdan da hemen döküldüler ilk gün taktığım zaman. Ben sanırım bunlardan takacağım. Bunlar çok hoş geldi. O zaman bunu çıkarıp yapıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi elimde hemen Barbie'mizin bu koluna yapıştırıyorum.
Diyorum.
Bir dakika, hoppa. Evet arkadaşlarım, işte bu şekilde durdu. Uzaktan gösterince hop. Bence çok inanılmaz durdu. Biraz şöyle bastıracağım ki tam olarak yapışsın. Ama ben tam olarak yapıştığını düşünüyorum. Yani bakıyorum da çıkıntı falan yok. Birazcık böyle bekletin üstüne basılı tutarak ki daha çok olsun bu şekilde. <laughs> Tırnaklarımıza da çok uyumlu oldu. Arkadaşlar acaba bu Barbie'mize de mi yapsam diye düşündüm. Şimdi bir bakacağım stickerları alıp. Bunun biraz rengi koyu olduğu için belki beyazdan pek gitmeyebilir. Ama düşüneceğim. Bir dakika, o da olsun. Sizce olsun mu bilemedim.
Karar verdim.
Çünkü bunun ten rengi çok koyu, bunun ise çok açık. Ve hiç yani güzel durmayacağını düşündüm. Şöyle bakınca bile güzel durmadı. Tabii herkesin kararı farklı ama ben pek beğenemediğim için ve ikisinde de olursa pek de güzel olmayacağı, pek de özel bir şey olmayacağı için yapmaya karar vermedim. Sadece bu Barbie'mize yapmaya karar verdim. Şimdi tabii böyle bu Barbie'mize bir tek süssüz püssüz yapınca pek olmadı. Ama şimdi ben bunu çok güzel giydirmek istiyorum. O zaman giydirelim. Hoppa. Hoppa. Evet arkadaşlarım, işte Barbie'miz bu şekilde. Ay. Hoppa. Bir dakika arkadaşlarım. Evet, işte bu şekilde oldu. Bence Barbie'miz gayet güzel oldu. Şurada da dövmesi var.
Gördüğünüz gibi. Ben bebeğimizi çok beğendim arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu bebeğimiz. Bu şekilde bir poz olunca ay ay düşüyor. Arkadaşlarım kusura bakmayın, bebek düştü az önce. Bir de burada pembe bir kolyesi var. Bu da biraz yani elbiseyle hiç uyumlu olmadığı için çirkin gösterdi. Bunu pembe lastik tokamla ben takmıştım bebeğimize. Ama bence şimdi bir çıkarıp da göstermek istiyorum. Bir de o şekilde yapalım. Bu şekilde yapmayı ben çok beğendim. Hoppa. Hop. Bir dakika arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, sizce hangi türlü daha güzel oldu? Elini de düzeltti. Bir dakika. Evet arkadaşlarım, bu şekilde. Bence kolyeyi çıkarınca daha güzel oldu. Tabii bu elbise için geçerli. Bence bu şekilde daha güzel oldu. Sizce hangisi? Eğer yorumlara çıksa yorumlara. Eğer yorumlara çıktıysa bu videoyu Instagram hesabımda da paylaşacağım. Onun yorumlarında yazmayı unutmayın arkadaşlarım. O zaman artık vedalaşalım. Evet arkadaşlarım, kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Hoşçakalın.